Arkadaşlar çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sırada ne var? Sayfa 110 ile 111 var. Bilgi Sarmal 13. Sınıf Matematik Soru Bankası. Test 13 beceri temelli testimiz var. Soru 1'den başlayalım. Sinüs ve kosinüs teoremleri var burada. Bunları uygulamaya çalışalım öncelikle. AB'nin bize 7 olduğu söylenmiş. Şu uzunluklara bakalım. 5'ten 8'e 3 birim. 0'dan 8'e burası kaç birim? 8 birim. Öncelikle şuradaki açının ben kosinüsünü buluyorum. Burada da bunu uygulayalım bakalım. Öncelikle şu 7'nin karesinden başlayalım. 49 eşittir. 8'in karesi 64. 3'ün karesi 9 eksi 2 çarpı 8 çarpı 3 çarpı kosinüs alfa. Peki bunları bir çıkartalım bakalım. 9 çıkarttım. Burada ne geldi? 40 geldi. Diğer tarafa aldık. Eksi 24 eşittir. Buradan da eksi 2 çarpı 24 çarpı kosinüs alfa. Hocam niye böyle yazdın? Bunlar sadeleşsin diye oldu mu? Eksiler artı oldu. 24'ler de gitti. Ne kaldı? 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. 1 bölü 2 eşittir. Buradan kosinüs alfa geldi. Bu 1. Aslında bu açıyı biz biliyoruz değil mi? O da 60 derece. Şurası 60 dereceymiş bakın. Şimdi devam edelim bakalım. Şuradaki uzunluğumuz kaç birim? Hemen ben bunu şöyle bir alta almak istiyorum. Bakın şuradaki uzunluğumuz 2. Buradaki uzunluğumuz 3. Bize bu istenmekte. Burada da kosinüs teoremi uygulayabilirim. Hemen yazalım o zaman. X kare eşittir. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Eksi 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı kosinüs alfa da zaten kaçtı? 1 bölü 2 idi. İkiler sadeleşsin mi? X kare eşittir. Buradan kaç geldi? 13. Eksi 3 kere 2 6. Buradan kaç geldi? 7. Buradan da karekökünü alacak olursam x eşittir kök 7 olacaktır. EF uzunluğu. İkinci yolda şuradan bakın dik çizerek Pisagor'dan giderek bulabilirsiniz. Kosinüs teoremi uygulamaya gerek kalmadan. 2. Şimdi iki tane koyunumuz var. Şuradaki uzunluğa x, buradaki uzunluğa y dedim. Tamam. Şunları bir toplayalım bakalım. Kaç geldi? 50, 86. Bu açıda kaç oldu? 94. Tamam. Burada bir sinüs uygulayalım bakalım. Sinüs teoremini. Şimdi iki koyun arasındaki uzaklık ne kadarmış? 66. Bunu yazmak istiyorum şimdi. 66'dan başlayalım. Oldu mu? 66'nın kaçtaki açının sinüsü? Sinüs 94 neymiş? 0,99 eşittir. X bölü sinüs 37 kaç verilmiş? 0,6. Y bölü buradan da kaçtaki açının sinüsü 49. O da kaçmış? 0,75. Peki buradan devam edelim bakalım. Öncelikle şunu halledelim. Oldu mu? Onu baş tarafa alıyorum. 0,6 ile buraya bakalım öncelikle. X'i şuraya aldım. 0,6 çarpı 66 bölü 0,99.
Şurayı tam sayı yapalım. Yani 100'le çarptım 99. Şurası 60 oldu. Çarpı 66. Peki bundan ne gelecek? Ona da bakalım şimdi. Şimdi şöyle 11'e böldük 6, 11'e böldük 9, 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 3'e böldüm 20. Buradan kaç geldi? 40 geldi. Bu 1. Şimdi x'i buldum ya. Şurası kaçmış? 40. Bir de şurayı hallettik. Şimdi y'yi bulalım. Y'yi de buraya yazdım hadi. Buradan ne gelecek? 0,75 ile buraya çarpıyorum. 0,75 çarpı 66 bölü 0,99. Virgüller bakın şöyle 100 ile çarparsam ne gelir? 75 çarpı 66 bölü 99. 33'e böldüm 2. 33'e böldüm 3. 3'e böldüm 3'e böldüm 25 çarpı 2. O da kaçmış? 50. Burası 50, burası 40. Bize ne sorulmuştu? Ne kadar fazla yol almıştır? 50, 40. Aradaki farkımız da tabii ki 10 olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. İkinci sorumuz böyle. Geçelim üçüncü sorumuza. AC 16 olarak verilmiş. AC bir 16 yazalım bakalım. BC 10 birim. BC'ye 10 aldık. AB 12, 1, 2, 3, 4'e böldüm 3. Yani burası 3. Burada AD uzunluğu da kaç oldu? 9 oldu. CD arasındaki uzunluk yani şurası istenmiş bizden. Ve bakın büyük üçgene bakıyorum. O büyük üçgeni şöyle biraz minimize ettim. Burası 10, burası 16. Burası da kaçtı? 12 mi? Şuradaki açının yani şuraya ben alfa diyorum, oldu mu? Büyük üçgenden devam ederek alfayı bulalım kosinüsü. Buradan da şu küçük üçgende aynı şeyi uygulayacağım, oldu mu? Peki şöyle yapıyordum ben, hatırlayın. Şimdi kosinüs değişmeyeceği için 2'ye bölerek yazdım, oldu mu? Burası 6, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 5. 5'in karesinden başlayalım hadi. 5'in karesi 25 eşittir. 64 artı 36 eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. Şuradan kaç geldi? 100. Diğer tarafa aldık. Eksi 75. Eksi buradan kaç geldi? Bunu da şöyle yazalım. 8 çarpı 2 16 çarpı 6 şeklinde yazdım. Kosinüs alfa. Şimdi kosinüs alfayı da şöyle eksiyle çarptım. Gitti bunlar. 3'e bölelim. 3'e bölelim. Burası 25. 3'e böldüm 2 çarpı 16. Yani kaç geldi? 32 geldi. Oldu mu? Şimdi bunu da aşağı tarafta uygulayacağım. Şu üçgende. X'in karesiyle başlayalım. Bunlar sadeleşmiyor. Oldu mu? 9'un karesi 81 artı 16'nın karesi 256 eksi 2 çarpı 9 çarpı 16 çarpı kosinüs alfa 25 bölü 32. Sadeleşen var mı? Evet. Bakalım ona bir.
2 çarpı 16 32 gitsin bunlar. X kare eşittir. Buradan kaç geldi? 25 çarpı 9 kaç yapar burası? 3'ün karesi, 5'in karesi, 15'in karesi 225 yapar. 81 artı 256 eksi 225. Toplayalım bakalım. 81 artı 56'dan 25 çıkarttık. Kaç geldi? Şöyle 1, 31 mi geldi? Evet hocam. Bunları da bir toplayalım bakalım. 2, 112 mi oldu? 112. Peki 112 de şöyle bir 2'ye bölsek kaç olur? 56. 2'ye böldüm kaç oldu? 28. 4'e böldüm kaç oldu? 7 mi oldu? Ben bunu şu an şöyle yazabiliyormuşum. 112. 4 çarpı 4 yani 4'ün karesi çarpı 7 şeklinde. Onu da dışarı alırsak 4 kök 7 olarak şunu tabii karekökünü aldım. X eşittir 4 kök 7 olarak alabiliyormuşuz. Doğru cevabımız D'dir. Tamam, anlaşıldı. Geçelim dördüncü soruya. Şimdi arkadaşlar buradaki verilen açılar var ya, biz bunları biliyoruz, oldu mu? Alfa. Sinüs alfası 1 bölü 2 yapan açımız neydi? 30 derece. Kosinüsü 1 bölü 2 yapan açı 60 ama eksi olduğu için geniş açı zaten buradan da belli. Kaç burası? 120. AB arasındaki uzaklık sormuş, yani şu soruluyor bizden. Peki şöyle bakın, zikzak kuralımız vardı ya. Şu açı kaçmış? 30 mu? Şu açı kaç? 60 mı? Zikzak kuralına şuradaki açı veya buradaki açı desem burası 90 derece oldu mu? Oldu hocam. O zaman ne lazım bize? A ile B arasında x diyelim, Pisagor yapsak yeterli. X'in karesi eşittir 100 artı 36. X eşittir kök 136. Bunu bölelim bakalım hadi şöyle 136 2'ye böldüm kaç yaptı? 68 mi yaptı? Değil mi? Bir daha 2'ye böldüm. 34. Tekrar 2'ye bölsek 17. Bölmeyelim. O zaman şöyle yapalım bunu. 4 çarpı 34 şeklinde. 4'ü dışarı 2 diye atarsam 2 kök 34 olarak alınabiliyormuş. Doğru cevabımız B'dir. Oldu. Evet, sorular biraz vakit alıyor. Güzel sorular. Böyle bilgiye bakalım. AC'ye K dersem AB tamam zaten 12. 12 3'e böldüm. O zaman burası kaçmış? 4'müş. Burası da 8'miş. Burası 4'müş. Burası 8'miş. Şu bilgiyi verelim. Şekil 1'de sinüs ACB var ya şurası. Burası sinüsü 1 yapan açımız 90 derece. Bunun dik olduğunu söyleyebiliriz. Şurada Pisagor'umuz var. Tamam mı? Şu uzunluğu bulalım öncelikle. Hadi buna A dedim. Özel üçgenimiz vardı ama yine hatırlatayım hadi. Biri diğerinin 2 katı ise küçüğünün kök 5 katı oldu mu? Yani 4 kök 5 ama yine de yapalım.
4'ün karesi 16. 8'in karesi 64. Bakın 80 geldi. A kaç? Kök 80 yani 4 kök 5'miş burası. Yarısı ne yaptı? 2 kök 5 yaptı. Tamam. Burası kaçmış efendim? 4. Burası 8. Bizden ne istenmekte? Kosinüs OCB. OCB şu açının kosinüsü alfa diyelim. Peki. Buradan da kosinüsünü nasıl bulayım ben şimdi? Kosinüs teoremini uygulayarak 2 kök 5'in karesi kaç oldu? 20. 4'ün karesi 16. 8'in karesi 64. Eksi 2 çarpı 4 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. Bu 80. Diğer tarafa attık. Eksi 60. Eksi buradan da kaç gelsin? 8 kere 8 64 çarpı kosinüs alfa. Eksiyle çarptım. Artı oldu. 64'e 64'e böldüm gitsin mi? Ne kaldı geriye? Kosinüs alfa. 4'e bölsek kaç olur? 15. 4'e bölsek 16. Başka da bölünecek bir ifade kalmadı. 15 bölü 16 olarak zaten vermişler. Doğru cevabımız E olsun. Tamam. Geçelim 6'ya. AB'yi verdik 6. Tamam. Tanjant alfa. Hemen şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. Alfa 90. Tanjantımız karşının komşuya oranı. Pisagor yapalım. Burası 9, 7, 16, kök 16. Buradan da kaçmış? 4'müş. Ben burada bakın sinüsü yazmak istiyorum. Sinüs karşı bölü hipotenüsten kaç geldi? 3 bölü 4. Tamam. Verilen bilgiye bakalım. Ben burada AC lazım değil mi? Onu kullanıyoruz. Hadi ona da x diyelim. Şu üçgende ACB üçgende sinüs yazalım. X'in sinüs 30'a oranı 1 bölü 2. 6'nın da sinüs alfa bakın buldum burada kaçtı? 3 bölü 4. İç dış yapalım. X'i çekelim. X eşittir. 1 bölü 2 ile 6'yı çarptım. 3 bölü 3 bölü 4. Ters çevirdim. Ne oldu? 4 bölü 3. 3'ler gitti. X eşittir 4. Bunu bulduk. Tamam. Geldik şimdi bir tane KLMN dikdörtgeni çizeceğiz. Çizelim hadi. Şöyle bir dikdörtgen olsun. Uzunluklara bakalım şimdi. Kısa kenarlarından biri AC'nin 4 katı. AC'ye 4 dedik. 4 kere 4 kaçmış? 16. Uzun kenarlarından biri AB'nin 6'nın 3 katı kaçmış? 18. Ne isteniyor bizden? Alan. O da kaçmış? 16 çarpı 18. 6 kere 8 48. Sonu bakın 8 olanlardan bir tanesi olacak. Yani 288'miş. Doğru cevabımız C olacaktır. Geçiyorum bunu.
7. Şimdi kırmızının metre fiyatı 50 kök 6. Tamam. 75, 60, 135. Bu açıya ne kaldı? 45 kaldı. Kırmızıya şimdilik bunun uzunluğuna K diyelim, oldu mu? Ben bakın 8'i biliyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu sinüs teoremden bulalım. 8 bölü kaçtaki açı sinüs 45 ya. Sinüs 45'in biz kök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz. K bölü sinüs 60. O da kaç? Kök 3 bölü 2. Normalde buradaki ikiler sadeleştirebilir mi var? Neyse kalsın. Bir K'yı bulalım mı? Şunu. Ters çevirip çarparsam 16 bölü kök 2 eşittir 2 çarpı K çarpı bölü kök 3. Karşılıklı ikiler gitsin 8. K'yı yalnız bıraktım buradan. Kök 3 ile çarpıyorum. 8 kök 3 bölü kök 2. Kök 2 ile çarpalım pay ve paydayı. 8 kök 6 bölü 2. O da gitsin kaçmış? 4 kök 6'ymış. Şimdi kırmızı ve mavi renkli tellere eşit miktarda para ödemiş. Onları bulalım şimdi. Buradan mavi renkli telin metrekare fiyatı, metre fiyatı istenmiş. K'mızı bulduk. Kaçtı? 4 kök 6. Bunun metre fiyatı ne kadar? Kırmızı 50 kök 6 eşitmiş. 8 çarpı mavi bilmiyorum. Ona da M dedim. Oldu mu? Şimdi buradan bir 8'leri sadeleştireceğim. Müsaade varsa. 4'e böldüm, 4'e böldüm 2. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 25. Kök 6, kök 6 ile çarptım. Kök 36 yani 6 çarpı 25. O da kaç oldu? 150. Mavinin metre fiyatı 150 olacakmış. Doğru cevabımız D'dir. Tamam. Bu da bizi yordu. Evet, bir başka güzel soruya geldik bakalım. Temiz bir alan istiyorum. Şöyle bir gözümüzü rahatsız etmesin bunlar. Tamam. Bakalım bakalım. Şimdi tanjant alfadan başlamak istiyorum. Oldu mu? Tanjant alfa şu üçgende B, E, A. B, A, E. Birleşik Arap Emirliği. Neymiş efendim? 1 bölü 2. Şurası 1. Burası 2. Tamam. Karşının komşu oranı. Uzun 2, kısa 1. Uzun 2, uzun 2, kısa 1, uzun 2. Burası alfa mı? Değil mi? Tamam. Önce de şu kosinüs teta'yı bularak başlayalım mı? Şöyle üçgen oluşturdum. 2, 2, 2 kök 2, 1, 2 Pisagor yapıyorum. Hocam ne yapıyorsun? Pisagor yapıyorum. Oldu mu? Tamam. Bana ne lazımdı? Kosinüs teta. Şimdi şu uzunluk nedir efendim? 2 artı 1, 3 mü? Bunu da bulduk. Tamam. Kosinüs teta'yı buluruz. Yukarı alalım bir şimdi. Hadi başlayalım. Kosinüs teoremi. 3'ün karesi 9. Kök 5'in karesi 5. 2 kök 2'nin karesi eksi 2 çarpı kök 5 çarpı 2 kök 2 çarpı cos theta.
8, 5, 13. Diğer tarafa attık. Kaç oldu? Eksi 4 eşittir. Buradan ne gelecek? Eksi 4 çarpı kök 10 çarpı cos teta. Cos teta'yı şuraya aldım. Orada boğulmayalım. Eksiyle eksiyle çarptım. 4'e böldüm. 4'e böldüm. Kaç geldi? 1 bölü kök 10 geldi. Bunu bulduk. Tamam. Bana ne lazım? Sinüs beta lazım. Şu uzunluk ne kadar? 1, 2 kök 5 değil mi? Pisagor'dan yapıyorum. Peki başka ne lazım bana? Şimdi sinüs teta, sinüs beta. Şimdi bakın şöyle bir şu üçgende ACB üçgende, ACD üçgende. 3 sinüs beta. Şimdi kök 5 buradaki açıya da bir şey söyleyelim. C olsun. Ben burada sinüs uygulamak istiyorum. Karşıdaki kenarımız kök 5 bölü sin C. Onu da büyük üçgene bakıyorum. Oğlum hop şuradan geldik. Şu büyük üçgene bakıyorum. Burası 4 birim. Burası 2 birim. Burası da AD. Nedir efendim? 2 kök 5 değil mi? Söylemiştik daha önce. 2'ye 4 ise 1'e 2 kural varsa küçüğün kök 5 katı oldu mu? Şimdi tekrar bu üçgenden devam ediyorum. Şuradan C, D, A üçgeni. Kök 5'in sin C'ye oranı. Sinüs neydi? Karşı bölü hipo. 2 bölü 2 kök 5. Yani 1 bölü kök 5 eşit olmalı. 3 bölü sinüs beta. Bana bu lazım zaten, oldu mu? Sinüs beta. Ters çevirip çarptım, 5 mi oldu? İç dış yapalım. Sinüs betamız buradan kaç olacak? 3 bölü 5 mi olacak? Tamam hocam. Şuraya gel. Şimdi kosinüs teta'yı biz ne bulmuştuk? Hop yukarı bakalım. 1 bölü kök 10. Yazalım efendim. 1 bölü kök 10 artı. Kök 10'umuz varmış. Tamam. Sinüs betamız da kaçtı? 3 bölü 5 miydi? Değil mi? Şimdi buradan ne yapalım? 3 bölü 5. Kök 10 ile çarpalım şurayı, oldu mu? Tamam. Burası ne oldu? Kök 10 bölü 10. Şunu da 2 ile çarpıyorum. 6. 6 tane kök 10 bölü 10. Toplayalım. 7 tane kök 10 bölü 10 oldu. İşte bakın bu şekilde istenmemiş. Bu kök 10, kök 10'u aşağı tarafta almamız isteniyor. Kök 10'u eşlenikle çarparsam, yani kök 10 ile tekrar bu ifadeyi ben bölersem 7 kök 10 bölü 10 olur. Yani buradaki ifadeyi verir. O da bakın bize bu şekilde istenmemiş. Yani en son işaretlediğim kısımla istenmiş. 7 bölü kök 10 olarak verilmiş. Doğru cevabımız A'dır. Evet, sorular birbirinden gayet güzeldi. İnşallah anlaşılmıştır. Her bir soru gerçekten emek istiyor, uğraşı istiyor, çözüm istiyor, anlamak istiyor. Belki biraz hızlı anlatmış olabilirim. Siz bunu yavaşça dinleyin. Bir kere daha dinleyin. Anlaşılmayan kısımları bir kere daha sorabilirsiniz. Evet, anlaşıldıysa, beğenildiyse, faydam olduysa lütfen abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.